Farsça, Türkçe müşterek kelimelerini öğrenmek istiyorsanız eğer bu video tam da size göre. Salam به همگی, herkese merhaba. Şima ile Farsça sayfama hoş geldiniz. Bu videoda bazı Farsça, Türkçe müşterek kelimeleri öğreneceğiz. Bu videonun farkı ne olacak? Müşterek kelimelerin bazen bir dilden bir dile geçtiği zaman telaffuzları veya bazen anlamları değişiyor. Bu videoda bu kelimelerden birkaç tanesini öğreneceğiz. Müşterek kelimelerle ilgili bilmemiz gereken konular nedir? Birincisi, bir başka dile geçen kelimenin farklı farklı anlamları olabilir. Örneğin müşterek kelimelerle ilgili bir önceki videoda beraber kelimesini öğrendik. Beraber anlamında. Farsça'da beraber musavi yani eşit anlamında da kullanılıyor. O yüzden e, kelimenin anlamını cümlenin içinde bilmemiz gerekiyor, öğrenmemiz gerekiyor. Bazen bir kelimenin birden fazla anlamı olabilir. İkincisi, biliyorsunuz ki her yörenin kendine has özel şivesi ve lehçesi oluyor ve bu da tabii ki oranın halk dilini etkiler. Örneğin bir önceki videoda öğrenmiştik bahane kelimesini. Bu kelimenin telaffuzu farklı farklı yörelerde değişiyor. Örneğin bahane, behune ve hatta bune şeklinde de telaffuz ediliyor. Ya da bahar kelimesi bahar, behar iki şeklinde de telaffuz ediliyor. Şimdi Farsça, Türkçe müşterek kelimeler ama farklı anlamlar barındıran birkaç kelime öğreneceğiz. Birinci kelimemiz bareş. Bareş kelimesi Farsça'da yağış olarak kullanılıyor ama Türkçe'ye geçtiği zaman farklı bir anlamda ve farklı bir telaffuzla kullanılıyor. Barış. İkinci kelimemiz asel. Asel bal demek. Türkçe'de bal olarak kullanılan kelime Farsça'da kanat olarak kullanılıyor. Asel, bal. Bal, kanat. Bir sonraki kelimemiz muhabbet. Muhabbet kerden yani şefkat göstermek. Bir sonraki kelimemiz ruzgar ya da ruzegar iki şeklinde de telaffuz ediliyor. Ruzegar ya da zamane Farsça'da devran anlamındadır. Ama Türkçe'de esinti olarak rüzgar telaffuzu biraz değişiyor ve anlamı da değişiyor. Rüzgar olarak kullanılıyor.
Bir sonraki kelimemiz karar kelimesidir. Karar kelimesi Türkçe'de karar olarak kullanılıyor. Karar vermek, karar almak, tasmim gereften. Ama Farsça'da karar kelimenin anlamı randevudur. Ve son kelimemiz ameliyat kelimesidir. Türkçe'de ameliyat şeklinde telaffuz ediliyor. Cerrahi ameliyatlar ya da operasyonlar. Ama Farsça'da sadece operasyon anlamında kullanılıyor. Ameliyat, operasyon. Evet arkadaşlar, bu videoda Farsça, Türkçe bazı müşterek ama anlamları farklı olan kelimeler öğrendik. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoda nigahdar..